Evet, herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu bölümde sıra sizlere manipülasyonlar hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Peki poligonal modelleme işlemleri içerisinde manipülasyon ne demek? Mesh'in geometrisini değiştirmeyi sağlayacaktır. Ama topolojik olarak herhangi bir şart koşmuyor burada. Şöyle ki topoloji dediğimiz işlem bu 3 boyutlu modelleme programlarında birazcık farklı manaya gelebiliyor. Mesela topoloji Yunanca topos yani yüzey ve logos yani bilim kelimesinin birleşmesiyle arkadaşlar ortaya çıkan bir terimdir. Yani yüzey bilimi de diyebiliriz kendisine. Tabii bu 3D yani 3 boyutlu modelleme programlarındaki işlemlerinden birisi topoloji dediğimiz zaman 3 boyutlu modeldeki kenarların akışı veya formu, yani bu şeklin belirli bir noktada ilerlemesi. Ki bir diğer taraftan topoloji cismin bütünlüğünü bozmadan çekip uzatarak veya eğip bükerek bir cisme dönüştürebilmeyi sağlayacaktır. Yani bu topolojinin genel tanımlarından birisidir. Peki topoloji yani manipülasyonların derinliğine girmeden arkadaşlar sizlere topoloji hakkında bilgi veriyorum. Çünkü topoloji dediğimiz şey evet teknik olarak bir yüzey bilimi, ancak bununla birlikte bir diğer taraftan bu programda çok fazla sıkça duyacağımız kelimelerden birisidir kendisi. Topolojinin herhangi bir şekli arkadaşlar cismin bütünlüğünü bozmadan çekip uzatarak veya eğip bükerek diğer bir cisme dönüştürmemizi sağlayacaktır. Bunda herhangi bir kesme, biçme, herhangi bir şey yok. Sadece bunun üzerinde bir çekip uzatma veya sündürme, eğip bükme gibi bir işlemler mevcuttur. Mesela topolojik olarak arkadaşlar bakın bir yüzeyi köşelerinden tutup büktüğümüz zaman bu bir silindir haline geliyor. Bunu da büktüğümüz zaman bir diğer taraftan bir torus haline gelecektir. Yani 3 boyutlu bir cisim haline gelecektir. Ve burada da görebilirsiniz aslında cisim hiçbir şekilde değişmiyor. Yani cismi ne kestik ne biçtik, sadece biraz döndürdük ve bu şekilde karşımıza torus haline geldi. Ve şunu diyorlar, yani torus ile bu görmüş olduğunuz yüzey topolojik olarak aynı, herhangi bir farklılığı sunulmuyor. Yani aynı yüzey sonuçta, bu görmüş olduğunuz yüzeyi sadece değiştirdik diyorlar. Ve bu şekilde bir topolojinin sistemi haline geliyor. Yani topolojide dikkat edeceğimiz şeylerden birisi bu tür nesnelerin veya biçimlerin, yüzeylerin birbirlerini takip ederek bir cisim oluşturması arkadaşlar. Bunlar topoloji olarak geçiyor. Herhangi bir şekilde bu nesnenin tipi veya şekli değişmeyecektir arkadaşlar. Bakın buradan görebilirsiniz. Herhangi bir şekilde enini kısaltmadık, boyunu kesip biçmedik ve bu şekilde yani bu görmüş olduğumuz nesne ile bu görmüş olduğumuz nesne topolojik olarak birbirinin aynısıdır. Evet, bir diğer taraftan manipülasyonda asıl söylenen şeylerden birisi ağın yani mesh'in geometrisini değiştirmeyi sağlayacaktır.
Evet, topoloji şart değil. Yani topolojik olarak da birbirlerini aynı şey olduğunu görebilirsiniz. Yani burada eğip bükerek bir diğer taraftan aynı nesneyi oluşturuyorsunuz çünkü. Bununla birlikte manipülasyonlar bu görmüş olduğunuz mesh'in, yani ağ sisteminin arkadaşlar geometrisini değiştirmeyi sağlar. Buradaki ağ sistemi yani normal baktığımızda bir küpe benziyor. Ancak buradaki verdiğimiz manipülasyon içerisinde kendisini farklı bir ağ sistemini değiştirdiğini buradan görebilirsiniz. Evet, bunun yanında manipülasyonlardan birincisi displace, bir şeyin yerini almak, dışarı çıkarmak manasına geliyor. Yüzeyden yer değiştirme haritasını displacement map dayalı bir ek geometri sunar. Mesela burada ise arkadaşlar bir displacement map kısmı birazcık karşımıza gelecektir. Aslında displace manipülasyonu bir diğer taraftan bu cismi belirli bir haritaya göre şekillendirecektir. Displacement map'e göre. Buradan görebilirsiniz. Displace, verilen displace map'inin nasıl bir güce sahip olduğunu ve değişik bir etkiye sahip olduğunu. Bununla birlikte bu displacement dediğimiz, yani yer değiştirme haritası displacement map içerisinden de arkadaşlar bu harita üzerinden belirli bir forma veya şekle bürümeyi sağlayabiliriz. Ki aslında burada displacement map birazcık daha karıştırılabiliyor. Şöyle ki şimdi displacement map arkadaşlar, ilk başta şundan bahsetmem gerekiyor. Yani çok fazla detayına girmeye çalışıyoruz gerçi. Gerçi bir diğer taraftan detayına giriyoruz ama bunun da verilmesi lazım arkadaşlar. Displacement mapping aslında bir teknik. Yani yer değiştirme haritası dediğimiz burada bir yükseklik haritası bulunan işte bir height map kullanarak nesneyi oluşturmamızı sağlayacaktır. Displacement aslında bu yer değiştirmenin yani teknik olarak bir adı olduğunu söyleyebiliriz. Evet, yani displacement map aslında bir teknik. Yani bir yükseklik haritasını kullanarak arkadaşlar nesneleri oluşturmayı sağlayacaktır. Bakın burada da görebilirsiniz. Yani buradaki etkenlerden birisi sizin nesnenizin ne kadar çok yüzeye sahip olduğu, ne kadar çok noktaya sahip olduğu. Çünkü bu displacement arkadaşlar yer değiştiriyor ama neyi yer değiştiriyor derseniz bu nesneniz üzerindeki noktaları arkadaşlar, yüzeyleri değil. Bakın burada çok sıkıntılı tabii ki kısımlar var ama yani dikkat edeceğimiz şeylerden birisi, mesela şöyle göstermek istiyorum. Yani buradaki her bir nokta aslında belirli bir yüksekliğe çıkarılıyor. Peki bu yüksekliği nasıl elde ediyoruz? İşte onu da arkadaşlar bu height map dediğimiz yükseklik map'e bakarak otomatik olarak değiştiriyor. Peki bunu nasıl tanımlıyor? Burada şöyle bir işlem var arkadaşlar. Yani sizin kullandığınız haritada, yani şu görmüş olduğunuz resme biz harita diyoruz aslında bir diğer taraftan. Bu harita üzerinde arkadaşlar şöyle bir kısım vardır.
Yani tabi resim şekline göre de değişiyor. Örneğin bu görmüş olduğumuz resim haritasında şu görmüş olduğunuz siyah kısımlar sıfırı ve şu görmüş olduğunuz beyaz kısımlar 255 adı verilen bir değeri bizim karşımızda getiriyor. Yani gerçi 1 de diyebiliriz kendisine, 0'dan 1'e veya 0'dan 255'e. Şimdi peki bu değerler nereden geliyor? Sizlere bahsedeyim kısaca. Herhangi bir renk haritasında, herhangi bir tekstürde biz RGB dediğimiz sistemi kullanıyoruz arkadaşlar. Yani bu görmüş olduğumuz haritaların hepsi bu görmüş olduğumuz 3 farklı kanal içeriyor. Yani bizim bu bilgisayar teknikleri içerisinde eğer 3 farklı kanalı oluşturacaksak bizim bunu arkadaşlar toplamda 8 bitlik bir değere sahip olduğunu biliyoruz. Yani her biri için 2 farklı değer ve bu iki farklı değer için de 3 farklı kanal sistemini ekleyerek arkadaşlar toplamda 8 bitlik bir resim görüntüsü elde ediyoruz. Mesela RGB. Bunun dışında bit değerine sahip bu görmüş olduğumuz kanallar içerisinde ise arkadaşlar toplamda 256 adet yani değer içerecektir. Peki 256 adet nasıl oluşuyor? İşte bu bit değerine göre oluşuyor arkadaşlar. Yani 2 üzeri 8 bit sayesinde toplamda 256 adet değere sahip oluyor bu görmüş olduğumuz sistem. Yani resimde eğer RGB kullanılıyorsa bu RGB'den dolayı her bir kanala 1 adet diyoruz. Yani toplamda 3 adet kanal oluyor. Her birisi 2 üzeri bit içereceği için toplamda arkadaşlar RGB sistemine sahip, yani red, green, blue dediğimiz kırmızı, yeşil, mavi kanalları bulunan bir resim 8 bitlik bir kanala sahip oluyor toplamda. Ve bu 8 bit ise toplamdaki sayılar arasında, yani toplam değer arasında bize 2 üzeri 8 adet seçenek sunuyor. Yani diyor ki 0 ila 255 arasında bir değer girebilirsin. Yani neden 255? Şimdi Photoshop'ta falan 255 görüyoruz. Ancak arkadaşlar biz 256 demiştik. Ancak buradaki sıkıntı şu. <laughs> Biz sayı saymaya sıfırdan başladığımız için aslında <laughs> bu toplam arkadaşlar 256 adet oluyor. Yani birden başlasak, evet, yani birden 255'e kadar 255 tane sayı var. Bir de dahil, 255'e dahil. Ancak bunun içine bir de 0 da giriyor.
Yani hiçlik de girdiği için bir diğer taraftan toplamda 256 adet farklı görüntüye sahip bir kanal ortaya çıkıyor. Yani şöyle sıralarsak aslında aşağıdan yukarı doğru, işte burası çok koyu oluyordu. Şöyle çok fazla siyahlık falan var. Burası da çok beyaz olduğunu düşünün. Sıfırdan 255'e toplam arkadaşlar 256 adet renk stili giriyor. Bununla birlikte arkadaşlar bu değerler bizim yüksekliklerimizi belirtiyor. Yani aslında 0 ile 1 diyeceğimiz şu görmüş olduğumuz siyahları 0 demiştik. Beyazları 1 demiştik. Yani 255 değerine sahip. Bir diğer taraftan bu değerin nereden geldiğini öğrendik. Yani resmin kendi katman değeri içerisinde, yani kanallar içerisinde olduğunu öğrenmiş olduk. Ancak yani bu değer içerisinde dediğim gibi yani bu siyah alanlarda herhangi bir yükseklik yok. Bu beyaz alanlarda yükseklik değeri tamamen 0 ile 1 arasında değişiyor. Tabii bu değerde 255 adet, yani 250, toplamda 256 adet değere sahip oluyor. Bu değerler arasında girip gelecektir. Tabii gri olan alanlarda olacaktır. Bu görmüş olduğumuz alanlar içerisinde. Ona göre bir yükseklik haritası. Yani diyor ki işte eğer şu renkteysen şu yüksekliktesin. Bu renkteysen bu yüksekliktesin diyor. Ve tüm pikselleri bu şekilde arkadaşlar her birine ayrı bir değer veriyor. Ve bu şekilde aslında yükseklik haritaları bizim nesnemize 3 boyutlu şekilmiş gibi gösteriyor. Ancak dikkat etmemiz gereken nokta şu. Zaten yükseklik haritasını şu anda öğrendik değil mi arkadaşlar? Yani siyah ve beyazlar ve bunların aslında yükseklik değerleri. Yükseklik değerlerini de nesneye veriyoruz. Ancak önemli olan nokta şu. Buradaki sistem arkadaşlar displacement tekniğini uyguladığımız zaman buradaki sistemlerde bu görmüş olduğumuz cismin noktaları buradaki yükseklik haritasının değerine gidecektir. Yani 0 ile 256 arasındaki değer gidecektir. Tabii o sizin vereceğiniz yüksekliğe bağlı olarak. Bir diğer taraftan diğer seçeneklerimizden birisi, ne kadar çok noktanı olursa detay o kadar yüksek olacaktır. Ta ki eğer birebir görüntüsünü almasını istiyorsanız o zaman arkadaşlar bir piksele kadar görüntü boyutunuz, yani şu köşeleriniz o kadar çok incelmesi lazım. Yani alt parçası o kadar çok yüksek parçalara bölünmesi lazım ki birebir buradaki görüntüyü elde edebilirsiniz. Eğer piksel boyutuna inmezseniz maalesef bulanık olarak bu şekilde karşımıza nesneler gelecektir. Buradan da görebilirsiniz. Her bir nokta bu görmüş olduğumuz displacement map'i kullanıyor. Yani yer değiştirme haritasını kullanarak nesne oluşturuyor. Ancak buradaki tipte, yani displacement mapping tekniği de bir diğer taraftan yükseklik haritasına bağlı olarak bu manipülasyon işlemini yapıyoruz. Evet, bununla birlikte bunu kısaca göstermiş olayım dedim arkadaşlar. Çok da fazla detayına girmeyeceğim ama yani teknik olarak aslında yükseklik haritasının displacement map içerisinde kullanıldığını söylemem gerekiyor. Evet, diğer manipülasyon işlemlerinden birisi basitleştirme, yani simplify. Köşeleri sistematik olarak kaldırır ve ortalar. Buradaki işlemde, yani bunların hepsinin aslında çok detaylı bölümleri var. Çok detaylı komutları var arkadaşlar. Her bir programda mesela bu işlemi yapacak yani birçok değişik isim veriliyor. İşte 3D Max'te ayrı bir ismi vardır. Ondan sonra Blender'da ayrı bir ismi vardır. Bilmem nerede ayrı bir ismi vardır. Yani her programda aslında bu görmüş olduğumuz tekniğin birçok detaylı kısımları vardır. Ancak buradaki sistemde köşeleri sistematik olarak kaldırıyor ve ortalayarak yeni bir nesne oluşturmayı sağlıyor manipülasyon ile. Bakın burada detaylı bir örneğin küçük bir tavşanımız var. Bunun basitleştirilmesi manipülasyonunu uyguladığımız zaman buradaki görmüş olduğunuz noktalar daha çok büyüyerek, bir diğer taraftan da tabii ortalanarak geometriye göre, kendi geometrisine göre, yani topolojisine göre ortalanarak buradaki görüntü sistemini elde etmiş oluyoruz. Evet, bir diğer taraftan detaylı olan diğer kısımları da görebilirsiniz. El parçası. Yani üçgenleme sisteminin burada kullanılma mantığını şöyle açıklayabilirim. Zaten ilk bölümden beridir söylüyorum arkadaşlar. İlk bölümde şunu söylemiştik. Uzayda herhangi bir 3 nokta kesinlikle yüzey belirtir. İşte bu algoritmayı kullanarak arkadaşlar bu görmüş olduğumuz basitleştirme işlemi yapılıyor. Yani buradaki görmüş olduğunuz detaylar ve bunun istediğimiz zaman detayının artırılıp azaltılması işlemini biz bu algoritmayı düzenleyerek yapabiliyoruz. Bakın çok detaylı. Sonra diyoruz ki bunun simplify, yani basitleştir diyoruz ve iteration değerini kısıyoruz. Birazcık daha detaysız hale geliyor. Biraz daha kıstığımızda çok daha basit modeller haline geliyor. Peki bu simplify diğer işlemlerde yapılmaz mı? 4'ül, 5'il, 6. yüzeye sahip işlemlerde. Arkadaşlar onların herhangi bir algoritması yok. Yani teknik olarak uzaydaki herhangi bir 4 nokta yüzey belirtmeyebilir. Yani ilk işlediğimiz aslında teori. Uzaydaki herhangi bir 3 nokta kesinlikle bir düzlem belirteceğinden, yani çoğunlukla tabii üst üste gelmediği müddetçe bunlar tabii ki bu şekilde aslında yüzeyleri oluşturarak nesneleri basitleştiriyor. Tabii bunun dışında dediğim gibi yani dörtlü yüzeyleri, quadları kullanamıyoruz. Beşli yüzeyleri yani n-gon 4 ve 5 ve üzerindeki işlemlere biz n-gon diyoruz. Yani çoğul olarak bir köşegene sahip. Bunlar kesin olmadığı için arkadaşlar bu tür manipülasyon algoritmalarında sadece yani üçgenler kullanılıyor. Tabii diğer model sistemleri kullanılabilir mi? Dediğim gibi yani bu algoritma içerisinde kaybolma ihtimali var. O yüzden biraz sıkıntılı olabilir. O yüzden üçgenler kullanılarak basitleştiriliyor. Evet, bir diğer manipülasyon araçlarımızdan birisi alt bölümleri ayırma. Yani subdivide işlemi. Peki nedir bu subdivide? Ağı yani mesh'i alt bölümleri ayırarak kaba bir ağı pürüzsüz hale getirmeyi sağlar. Gerçi burada bir Catmull-Clark algoritması kullanılarak vesaire falan demişiz. Yani bu alt bölümleri ayırma işlemini, yani subdivision dediğimiz bu işlemin arkadaşlar birçok tekniği var. Yani Catmull-Clark, Dew-Sabine, Loop Subdivision, yani bunlar aslında isimler. Yani Edwin Catmull, Robin Clark olması lazım. Tam olarak bilmiyorum. Catmull-Clark ikilisi, Dew ve Sabine ikilisi. Bir diğer taraftan da John Loop olması lazım. Bu da arkadaşlar bu tekrar eden looping değil. Yani bir adamın soyadı. Yani bilmem ne bilmem ne Loop ismindeki subdivision'a sahip bir algoritmasını üreten insanın soyadı. Yani bu tür kişiler var ve bu insanların algoritmaları sayesinde bu görmüş olduğumuz arkadaşlar sistem ortaya çıkıyor. Şimdi alt bölümlere ayrılmasında dikkat edilmesi gereken aynı tipte yapılan modellemelerde daha güzel sonuçlar vermesi. Peki bu nedir? Bu nesne ya tamamen quads yani dörtgensel parçalı olmalı ya da tamamen triangle yani üçgensel parçalı biçimde modellenmeli. Bu da Catmull-Clark'a göre, yani Catmull-Clark algoritmasına göre eğer siz dörtgensel yani quadlarla çalışıyorsanız, quadları da bir önceki bölümlerde anlatmıştık arkadaşlar. Bakın dörtlü yüzeyleri bir nesne üretiminde kullanıyoruz. Kesinlikle nesne içerisinde tamamen dörtlü yüzeyler var. Hiçbir şekilde üçgeni buradan ulaşamazsınız. Yani üçgensel bir yüzey sistemi burada yok arkadaşlar. Tamamen dört parçalı yüzeylere sahip.
Bunları bu şekilde oluşturuyor. Quads dediğimiz bunlardı. Bir diğer taraftan triangles dediğimiz üçgensel yüzeylerle üçgensel parçalı biçimde modelleme sistemi de mevcuttu. Tabi buradaki modellemede yani Subdivide'ın bu Catmull Clark'ın nasıl işlediğini görebilirsiniz. Hangi sistemde çok profesyonel olduğunu tam olarak bilemeyiz ama yani dörtgen yüzeyleri tamamen quadlarla çalışıyorsak ve üçgenlerle, triangle'larla çalışıyorsak işte o zaman arkadaşlar çok daha güzel sonuçlar verecektir. Ama tamamen aynı geometri. Eğer dörtgen içerisinde üçgen var ise bu işlemi doğru düzgün yapmayacaktır. Ya da üçgen içerisinde dörtgen karışık kullanıyorsanız buradaki manipülasyonu doğru yapmayacaktır. Ya modellemeniz yanlış olacaktır ya da sonucunuz yani renderınız sıkıntılı olacaktır. Buna çok dikkat edin. Çünkü modelleme sisteminde topoloji önemlidir. Eğer siz topoloji sistemini yanlış yaparsanız render'da da güzel sonuçlar elde etmezsiniz ve gerçekçi olmayan sonuçlar ortaya çıkar. İşte bir parça kısılır, yani bir parça kesilir. Siz ona diğer taraftan bir render aldığınız zaman işte tekstürü falan kayabilir. Yani daha birçok sorunlar falan çıkabilir. Bu yüzden modelleme sisteminde bir modeli dörtgensel parçalama olarak yapıyorsunuz. Yani quadlarla mı çalışıyorsunuz ya da üçgensel parçalarla mı, yani triangle'larla mı çalışıyorsunuz? Bu gerçekten bu konuda çok önemli olduğunu söyleyebilirim. Bununla birlikte arkadaşlar bir diğer taraftan aslında detaylarına da inmeye çalışıyorum ama yani bu görmüş olduğunuz isimleri araştırırsanız sizin açınızdan çok daha iyi olur. İşte Catmull Clark nedir, kimdir, Do Subin nedir, kimdir, Loop Subdivision nedir, kimdir? Bunları arkadaşlar profesyonel manada yani gerçekten kendiniz bir programı kullanırken çok daha doğru bir şekilde kullanmanızı ve daha doğru sonuçlar üretmenizi sağlayacaktır aslında. Evet, convex hull yani convex gövdesi manipülasyonu. Peki bu manipülasyonda ne ortaya çıkıyor? Bu manipülasyonda arkadaşlar belirli bir ağı minimal olarak kaplayan başka bir ağ üretmeyi sağlar. Bu da değişik manipülasyon işlemlerinden birisi. Mesela bu ağ sisteminde yani convex hull dediğimiz bu convex gövde şunu oluşturuyor arkadaşlar. Bir topluluğunuz var, bir noktasal topluluğunuz var ve bu noktasal toplulukları belirli bir alana katmak istiyorsunuz. Ve herkes minimum seviyede yaşayacak, tüm sınırlarını içerecek minimum ağa sahip bir kaplayacak ağ istiyoruz. Mesela bakın buradaki geometrileri de görebilirsiniz. Tüm Dış hatları tamamen oluşturacak şekilde hiçbiri dışarıda kalmayacak bir işlem yapmış. Aynı şekilde 3. boyuttaki geometrilerde de bu şekilde arkadaşlar. Herhangi bir nesneyi siz convex hull algoritmasını kullanarak, yani bu manipülasyonu kullanarak bir işlem yaparsanız o zaman karşınızda çok değişik şekilde bu görmüş olduğunuz nesneyi tamamen kapsayacak, tabi minimal bir şekilde kapsayacak, hiçbir yeri dışarıda kalmayacak bir şekilde bir örtü oluşturmayı, bir ağ oluşturmayı sağlayacaktır. Bu convex hull geometrisi içerisinde. Evet, manipülasyonlar aslında çok fazla manipülasyonlar var arkadaşlar. Birçok cisim, yani birçok şekilde cisimlerinizi oluşturmanızı sağlayacaktır. Bunlardan birisi kesme, yani cut işlemi. Bu kafes, yani mesh yüzeyinde bir delik oluşturmayı sağlar. Yani zaten şeyde de görebilirsiniz. Bu görmüş olduğumuz modifiye elemanlarında da görebilirsiniz. Nesneniz üzerinde herhangi bir şekilde bir delik oluşturmayı sağlayacaktır bu cut manipülasyonu. Tabi bir de bunun tersi olacaktır. Dikme, yani stitch işlemi. Buradaki dikme, yani stitch, kafesin yani mesh'in yüzeyindeki deliği kapatmayı sağlar. Yani burada şunlara takılmayın arkadaşlar. Sistem bu. Yani ismi stitch olarak geçiyor mesela. Dikme olarak geçiyor ama teknik olarak ismi, yani açıklaması şu. Bir mesh'in yüzeyinin deliğinin kapatılması işlemi. Ve bu işlemi yapacak arkadaşlar bir komut. Bu manipülasyonu sağlayan komutun adı herhangi bir programda farklı olabilir. Programdan programa da bu kullanmış oldukları araç çubuklarının isimleri değişiyor arkadaşlar. Neden değişiyor? Yani değişme şekillerinden birisi tabii kendilerine özgün bir şey üretmeye çalışmak oldukları için bu sistemleri yani kendilerine ait bir isimle vermeye çalışıyorlar. Mesela SketchUp'ta Extrude yoktur. Onun yerine Push Pull vardır. Sadece ismini değiştirmiş adam ama işlemi aynısı. Herhangi bir değişiklik, komut ayrımı olmayacaktır. Yani bu yüzden isimlere takılmayın. Sadece bu tekniğin nasıl olduğunu öğrenin arkadaşlar. Kafes, mesh'in yüzeyindeki bir deliği kapatmayı sağlar. Tabi bu da çok büyük bir manipülasyonlardan birisidir. Yani bu manipülasyon mesela algoritmik olarak nasıl olacağının da belirtilmesi lazım. Mesela buradaki evet yani parçalı alanların buradaki kısımları görebilirsiniz. Ama bu kısımların nasıl kapatıldığını ve bunun yazılma algoritmasını da görmeniz lazım arkadaşlar. Bakın nasıl kapatılıyor. Yani rastgelesellik yok. Bundan herhangi birinin bir algoritması var ve bir formülü var. Bu görmüş olduğunuz aslında ilerlemiş olan formül üzerinden bu görmüş olduğumuz manipülasyonları yapar hale geliyoruz.
Mesela anlatmak istediğim şeylerden çoğunu anlatmış oldum arkadaşlar burada. Manipülasyonlar temel olarak bu Wikipedia'nın kendi içerisinde sundukları şeylerden birileri bunlar. Aslında çok fazla detayları var. Bunlarla birlikte tabi ilerleyen zamanlarda çok daha detaylı kısımlarını geçmeye çalışacağız. O yüzden ilerleyen zamanlarda bu sistemi birazcık daha örneklerle zenginleştirmeye çalışacağım. Evet, bugün de sizlere manipülasyonlar hakkında bilgi vermeye çalıştım arkadaşlar. Birçok şekli ve tipleri var. Bunların hepsi manipülasyonlar içerisinde. Bugün manipülasyonları bu şekilde bitirelim. Sonraki bölümde artık poligonal modellemenin son aşamalarını, yani bu işlemlerin nasıl ölçüleceğini, ölçülebileceklerini veya ölçü sistemlerinden bahsetmek istiyorum. Ve bu bölümü de bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda tekrardan görüşürüz. Hoşçakalın.